Demir, hemen iğneni yapıyorum.
Aa!
Evet, tamam, şimdi ağzın uyuşacak. Ondan sonra da hemen dişi çekeceğiz, tamam mı?
Bir sürü çikolata ve şeker buldum. Annem gelmeden hemen bunları bitireyim.
Demirciğim ne yapıyorsun? <gasps> Demir ne yapıyorsun sen?
Çikolata yiyorum.
Oğlum doktor sana yasaklamış ya çikolata ve şekerleri. Doğru doktora yürü hadi.
Uf, tamam anne ya.
Bu hastanın da bütün dişleri dökülmüş. Buna yeni diş yapmak lazım. <laughs>
Doktor bey merhabalar. Demir yine laf dinlemedi ve bir sürü çikolata ve şekerleme yedi.
Demir, daha yeni çektik dişini bu çikolatalar yüzünden. Tekrar neden yedin?
Doktor bey hiç lafımı dinlemiyor bu çocuk benim.
Tamam, ben hemen kontrol edeyim bari dişleri. Demircim, aç bakalım bir ağzını. Bak, çektiğimiz diş burada. Biz hemen bunun bir röntgenini alalım, olur mu?
Ne gerekiyorsa hemen yapalım doktor bey hemen.
Demir, bu joystick'e benziyor belki ama bu aslında çok gelişmiş bir röntgen cihazı, biliyor musun? Aç bakayım ağzını. Evet. Evet. Şimdi komple taradı. Bakalım sonuçlar birazdan çıkar. O da ne öyle? Demir yine dişlerde çürüme başlamış. Hatta bir tanesi komple gitmiş. Maalesef çekmek zorunda kalacağız. Ama önce sana bir tane kocaman iğne yapmak zorundayım uyuşturmak için.
Doktor bey Demir daha 6 yaşında, çeke çeke diş bırakmayacaksınız.
Böyle çok çikolata yemeye devam ederse maalesef çeke çeke dediğiniz gibi diş kalmayacak. Demir, hemen iğneni yapıyorum.
Aa!
Evet, tamam, şimdi ağzın uyuşacak. Ondan sonra da hemen dişi çekeceğiz, tamam mı? Ah Demir, ah Demir, ne yapacağız biz seninle böyle?
Uyuştu bile ağzım.
<laughs> Geliyor diş, geliyor. Ah! Demir, bu ne böyle? Dişin çürümüş komple. Bakar mısınız dişe? Komple gri olmuş.
Bir daha bakayım.
Bak oğlum. Ya o kadar çikolata yersen sonunda dişin işte bu şekilde olur. Gördün mü?
Ay bana bir şeyler oluyor. O dişin renginden öyle inanmıyorum.
Demircim, bak bundan sonra lütfen söz dinle. Lütfen şu şeker ve çikolatalardan uzak dur, tamam mı?
Durmayacağım.
E o zaman sen daha çok geleceksin bana. Daha Demir bize çok gelecek, çok. Hadi evine.
Ya dişim.
<laughs> Çocuklar, çok fazla şeker ve çikolata yemeyelim. Yoksa bu diş adam gibi bütün dişlerinizi kaybedebilirsiniz.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.
Game of Demir.